Evet, günaydın arkadaşlar. Kısa bir zargana avı yapacağız. Yusuf Başkanım geldi. Evet Yusuf abi, ne diyorsun? Zargana avımız nasıl geçecek?
O, o, o on numara beş yıldız.
Heh.
Böyle var ya, kayış gibi, kayış gibi şey.
<laughs> Zarganaları mı alacağız? <laughs> Evet.
He?
Aynen. Tamam arkadaşlar, şu anda arabaya yerleşiyoruz. Devam.
Ana.
Evet arkadaşlar, geldik kıyıya. Güzel bir su var. Gördüğünüz gibi. İnşallah balık yapar. Evet, Yusuf Başkanım da burada. Kovalara su dolduruyor. İnşallah, inşallah rast gelir bakalım.
Dostlara selam.
Takımlarımızı hazırlayacağız şimdi.
Evet arkadaşlar.
Savaş abim sargan yemi kesiyor.
Savaş abi Sargan'ın avında.
Evet arkadaşlar, bak yem kesimini gösteriyorum. Bir balıktan ben dört yem alıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaşır mısın biraz? Bak şöyle bir yem kesiyorum. Bu iki yem oluyor. Bunun şunu şöyle dikine ikiye böldüğümüz zaman iki yem oluyor. Diğer tarafından da aynı şekilde, buradan da aynı bu şekilde bir boy yem alıyorum. İki tane yapıyor. Şimdi gel Murat. Şimdi
Savaş abiden restaller bugün.
Murat yem takılışını da gel göster.
Takılışında evet.
Şimdi bu kancamız. Şöyle yemin şurasından uzun geniş tarafından şöyle takıp bir boy çevirip bir boy daha tekrar çevirip çinekop börer gibi takıyorum. Şöyle uzun şekilde kalıyor. Şimdi atışımızı yapalım Murat. Şöyle yaklaşayım.
Evet arkadaşlar.
Evet, atışımızı yaptık. Şöyle kamışı dik tutuyoruz arkadaşlar. Topu takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, Murat geldi. Balık saldırışını yaptı. Bakalım alabileceğiz mi? Evet, aldık Murat.
Evet, balığı aldı.
Balığı aldı. Gördüğünüz gibi.
Restaller, restaller.
Ama evet, kaçıyor Murat, kaçırdık.
Evet, kaçırdı şu an.
Gitti balık. Şimdi tekrar tekrar atış yapacağız. Balık kaçtı. Atışımızı yapıyoruz. Arıyoruz. Evet Murat, yine takip aldık. Takip aldık, bıraktık. Evet, şimdi tekrar Murat. Saldırı yapıyor balık güzel. Şimdi alacağız. Evet, kaç, kaçırdık Murat. Şimdi tekrar atış yapıyoruz.
Balık var arkadaşlar güzel. Atışımızı yaptık. Evet, sargan oynakları var. Evet, takibimizi aldık Murat. Topu durduruyoruz arkadaşlar takip aldığımızda. İster misinadan takip edin, ister. Evet, balığımızı aldık Murat.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi balık geliyor. Güzel gidiyor bak sağa doğru. Güzel aksiyonlar veriyor. Evet. Gördüğünüz gibi balık iyi. Atlıyor. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar. Evet, gel Murat bir de takımı tanıtalım. Şimdi balığı şöyle bir koyalım da. Evet arkadaşlar, gene bizim takımı göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine gezer sistem. Gezer sistem top. Bir tane fır döndü ve kulaç, iki kulaç misina yem. Balık rahat rahat götürdüğü için av rahat oluyor. Herkese rastgele. Çalışıyor.
Savaş.
Evet Murat'ım, Hakan yapıştırdı evet. Ha- Hakan yapıştırdı, Erman yapıştırdı. Erman yapıştırdı, sargancılar. Hakan yapıştırdı. Evet. Evet, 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 evet. Hakan antenciler çalışıyor. Güzel radyo anten olacak öyle. Her anten olmuyor. Ey yaşa, ey yaşa Hakan.
Antenlere T R T payı ödüyoruz.
Ya ödeyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Al Hakan onu yerden. Evet. Hadi in, hadi in, hadi in. Neyse şimdilik bu kadar yeter. Devam. Arkadaşlar. Avı bitirdik. Kısa bir av yaptık. İş saati. Evet başkanım.
Birazdan mesai başlayacak.
Birazdan mesai başlayacak.
Mecbur.
Biraz zayıf geçti av ama olsun. Allah bereket versin.
Hep ona vuruyor.
Gene bir yemeklik aldık. Herkes de rastgele. Azıcıktan kırılıyoruz abi. Buraya görüyorum da. Kırılıyoruz ha burada. Kırılıyoruz.